Eleştiri yazıları ile ilgili olması gerekenler aşağıdaki gibidir. Yukarıdaki maddelerden hangi ikisi görselden kesin olarak doğrulanabilmektedir diyor sorumuz. Eleştiri yazılarında yazar nesnel bir dil kullanır. Eleştiri yazılarında anlatım açık ve sadedir. Eleştiri yazıları giriş, gelişme, sonuç bölümlerinden oluşur. Eleştiri yazılarında karşılaştırmalardan yararlanılır. Bakalım bu maddelerden hangi ikisini yukarıda destekleyebileceğiz. Sir Arthur Conan Doyle'un Sherlock Holmes'u polisiye romanın en başat figürlerinden biridir. En başat figürlerinden biridir dediği için demek ki diğerleriyle karşılaştırıyor. O zaman dört numarayı biz buradan ne yapabiliriz? Karşılayabiliriz. Şöyle kalsın. Bu ikisini gönderelim. Doyle dışında oğlu da dahil pek çok kişi Sherlock Holmes öyküleri kaleme almıştır. Bunun içinde çok değerlileri de vardır. Türkçe'de de bazı popüler polisiye roman yazarları Holmes öyküleri kaleme almıştır ama bunlardan polisiye edebiyat içinde söz edilecek kadar değerlerine rastlanmaz. Gökhan Tosun'un İstanbul'dan Gelmeyen Mektubu onlarcasını okuduğum Doyle dışında yazılmış Sherlock Holmes öykülerinin en başarılılarından biri ve Türk polisiye edebiyatında bu vadedeki ilk ciddi örnek. Bakınız burada en başarılılarından biri diyor, en ciddi örnek diyor. Burada demek ki nesnel bir dil kullanması gerekiyorken öznel kullanmış. Biz ne yapıyoruz? bire ulaşamıyoruz. O zaman biri zaten seçenekler otomatik göndermişti elediğimiz zaman. Anlatım açık ve sadedir. Evet, yani yukarıdaki anlatımda herhangi bir bulanıklık veya herhangi bir hmm, süslülük püslülük göremedik. Eleştiri yazıları giriş, gelişme, sonuç bölümlerinden oluşur. Yukarıda sadece bir tane paragraf var. Herhangi bir bölüm ayırmamış. O zaman ulaşabileceğimiz en kesin şeyler iki ve dört numaralı maddeler. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.